Türkiye'nin Japonya gibi deprem erken uyarı sistemi edinmesi için işte bu sensörlerle kaplanması lazım. İşte bu sayede Japonya dünyadaki en gelişmiş deprem erken uyarı sistemine sahip. Bak şöyle. Japonya sadece karayı değil, okyanusun derinliklerini bile deprem sensörleriyle kapladı. Sensörler tektonik plakaların çarpıştığı yerde konumlanıyor. Çünkü deprem ve tsunamiler tam da buralarda ortaya çıkıyor. Bu sensörler küçücük hareketleri ve su basıncındaki değişimi anlık olarak takip ediyor. Bu sayede insanlara harekete geçmeleri için çok değerli birkaç saniye, hatta bazen birkaç dakika kazandırıyor. Anında her yerde sirenler ve uyarı bildirimleri beliriyor. Telefonda, televizyonda, radyoda, hatta Japonya'nın o ünlü hızlı trenleri bile otomatik olarak duruyor ve halk ne yapacağını çok iyi biliyor. Deprem eğitimi okul müfredatının bir parçası ve sıklıkla tatbikatlar yapılıyor. Japonya erken uyarı sisteminde çok ileride olsa da Türkiye'de bazı adımlar atıyor. Mesela Marmara'ya su altı sensörleri yerleştiriliyor. Sence yakın zamanda Japonya'yı yakalayabilir miyiz?